Bir elini versen ne kadar uzaksın, bir o kadar elzem, bir gün unutacaksın. Dediler bilenler, yüzüne gülenler, dişini bilerler. İzlediler hep önüme baktım. Nasıl pencerenin arka tarafı, orada olabilmek için boşuna mı dağıttım? Sanma darbelerin yakar canımı, kolumdaki yanıkları ellerimle yaptım. Bana zarar veremezsin, düşündüğüm uygularsam inan deli dersin. Hayat benden aldıklarını götüne soksun, biraz rahat versin. Şirketlere esir ettiler, yazık ettiler. Sonra sen ne işin bitti der. Çok ayıp. İnandığınız yalanlara sokayım. Aa, küfür ettim ama buna demem çok ayıp ya. Biraz ben işleri zora sokayım ha. Gel sinirimi sına bakayım ya. Yoktu, buldum. Yine şans verdim, vurdun. Sinemayı gördüm ve de sustum. Her gece kendimi sana kurdum. Vermedim.
Ömer sen savsız mı giriyorsun?
Anlamadım ki birader, adamı sekmiyor ya.
Sen savsız mı giriyorsun? Baksana kılıcına.
Şimdi girdik.
Nasıl? Çek bir patlayayım, sen kolpasın, ben her şekil haklıyım. Mesela görünen köyün ardıyım. Meselem yapayım ama
Sen de arkadaş ekle.
Alper silaha daldığını görürse Enes kalemini.
Durdurur cennetler cehenneme bitmez bir yolculuk. Sevişmeler duygusuz, sevişmek değilmiş bizimki kesin. Unuttum neydi mutluluk, yalnızlık bayağıdır metresim. Yandım, söndüm, bütün sözlerden döndüm. Güzel gözlerde öldüm, çekmez boktan bu hayatım gördüm. Alkol, problem uyuşmak belki de tek yöntem. Koptu bedenden gölgem, topla hissediyorum. İzin alma hak ettiyse vur, sonra çok yanarsın. Öfkeni asacak bir ağaç ararsın. Sen de bir fiyatsın, söyle ne kadarsın. Bizler yastık altına diş değil mermi sakladık. Gelmedi hiçbir peri, dönüşmedi kurşunlar paraya. So blind, ich kann nicht mehr sehen. Trikot Brasilien, Jacke Paris und Baba Kif Kif, ey bon Appetit. Pate, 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 immer aktiv. Para, Para, fließt, Zigarre Stil. Onlar tıpkı bir hırsız gibi. Yaşadığım boşluğun dibi. Kurtuldum hepsinden, her şeyim yeni. Biberli kesmiş çorapları Tomi ve de yolumuzu bulduk. Her yanım Kanlar, kesikler, ellerim kalkmaz yerinden. İttikçe daha sert gelirler. Beynimi sarsan fikirler. Paranoya tek düşmanım, ah paranoya.
Kapattırma kapattırma. İçine girecektim amına hız güç için. Dur dur ben gireceğim. Gireceğim.
WhatsApp'tan atıyorum, WhatsApp'tan.
Ne patladı bunu? Neyi patladı bunu?
Pantolonu. Kendini kapayacak.
Üste çıkacak ya, okla okla. Kanka yandan oklasan ölecek zaten. Potu da kalmadı onun amına.
Bekle.
Dur yandan info alsana. F5 basıp info alsana yarram. O camın yanından gözüküyor ya. A mı koydu?
Ananama oluyor kanka, GPS yapınca sekmiyorsun gerizekalı. Bak. Hop hop. Hop. Gel bir de Lapex'e gire kanka, erkeksin ya, erkeksin ya, sen bana Craft Rise'da üstünlük mü taslıyorsun kanka, gelsene.
Oha kanka ne yapıyorsun sen?
Öldüm amına koyayım, yarım kalp.